İçimdeki duygular bir bir yok oldular. Hissetmiyorum acıyı, mutluluğu. Bir muamma bana ne oldu? Belki de, belki de üst üste atılan düğümler. Belki de rüzgarla savrulan ümitler. Belki de içimdeki fırtınanın tufana dönüşü. Umutsuzluk denizine yelken açtım. Yelkenler yırtıldılar. Fırtınadan lime lime döküldüler denize. Karıştılar dalgalara ve vurdular sahile. Hiçbir şey hissetmeden izledim. Ortasında kala kaldım denizin. Korkmadım. Hem de hiç korkmadım. Korkularım da yok olmuş. Tıpkı, tıpkı yok olan duygularım gibi. Yok olan duygularım gibi.